Birincisi e, bademli pilav ve bamya. Bu genelde bizim e, annem Antakya tarafından e, ve de orada bizim bayram yemeklerimizde genelde kahvaltı ile öğle yemeği arasında bir ilk öğün olur bayramda e, ve burada da genelde bunu yaparız. E, ikincisi kağıt kebabı, gene Antakya bölgesinden. E, üçüncüsü de sarma diyebilirim. O da gene ailemizde hem e, annemin, teyzemlerin veya aile büyüklerimiz, anneannemin çok güzel yaptığı bir yemek. Birincisine Nutuk diyebilirim. Ee, tabii ki yani Atatürk'ün bizim için önemi tartışılamaz. Fakat burada daha çok Nutuk'ta geçen hikayeyi e, ve problem çözme şekillerini kendi iş hayatımıza adapte ettiğimiz zaman, benzerlikler kurduğumuz zaman bence çok önemli bir e, tecrübe söz konusu oluyor. Problemlerin nasıl çözüldüğüyle alakalı. Bunun haricinde İshak Alaton'un Lüzumlu ve Lüzumsuz Adam kitaplarını gene iş hayatı noktasında, aynı zamanda Türkiye'nin o kayıp olan yıllarını ve nasıl tekrar kazanabileceğini görme anlamında bence değerlendirmek çok güzel olabilir. Bu yüzden mantıklı. Bir de Türkiye'nin çok yakın yakın tarihini çok seviyorum. Bu noktada da biraz daha tarafsız bir yorum alma noktasında veya okuma noktasında İlber Ortaylı'nın Yakın Türkiye Tarihi kitabını önerebilirim. Çünkü genelde Türkiye'de çok yakın Türkiye konuş yakın Türkiye tarihi konuşulmuyor. Bu açıdan faydalı olabilir. Birincisi kesinlikle Salesforce. Tabii ki bir e, reklam dünyasındayız ve reklam satışı bizim için çok çok önemli bir durumda. Bu noktada e, hem müşterilerimizin takibi hem çalışan ekibimizin, satış ekibimizin olsun veya account manager'ların olsun takibi noktasında, genel performans işimizin sağlığını takip etme noktasında Salesforce olabildiğince önemli bir tool bizim için ve bütün gün içerisinde vaktimin önemli bir kısmını, aldığım kararları buradaki dataya istinaden gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla olabildiğince önemli. Bunun haricinde LinkedIn'i çok çok kullanıyorum. Bence mevcut dönemde özellikle etkinliklerin, fuarların yapılamadığı bir dönemde LinkedIn gerçekten sektörü takip etme açısından benim için olabildiğince önemli. Aynı zamanda Slack uygulaması da çok çok kritik. Çünkü şu anda uzaktan çalışıyoruz ve birebir yüz yüze iletişimimiz çok az ekibimizde. Aşağı yukarı iki yüz civarındaki İstanbul ofisimizde çalışan ekiple Slack üzerinden her an irtibatta olabiliyorum. Bu yüzden benim için kritik bir uygulama diyebilirim.
Birincisi Training Day, Denzel Washington'ın oynadığı. Hem Denzel Washington'ı çok seviyorum hem de hikayesi içerisinde tezatlar olduğu için olabildiğince keyifli bir film olarak gelmişti bana. Uzun zamandır hep aklımdadır. Belirli dönemlerde tekrar tekrar izlerim. İkincisi Her Şey Çok Güzel Olacak filmi. Bence hikayesi, komikliği, hikayenin işlenme şekli ve karakterler anlamında olabildiğince hem bir kült film hem komiklik hem de ciddi değişik bir hikaye anlatıyor. O yüzden çok çok severim. Bunun yanında bir de farklı bir şey eklemek istiyorum. Eşkıya filmi. Bu da yani seksen ile doksan beş arasındaki aslında Türkiye sinema sektörünün biraz yavaşlama döneminden sonra tekrar o ateşi yakan film olduğu için hem de hikaye olarak da Türkiye vesaire içerisinden çok farklı alanlara dokunduğu için de bu yüzden de Eşkıya filminde örnek verebilirim. Birincisi Married with Children. Ee, oldukça sevdiğim bir dizidir. Özellikle lise yıllarında takip ediyordum. Ondan sonra South Park diyebilirim. Ee, oradaki aslında değişik espri yaklaşım tarzı ve karakterlerin aslında bir çocuk olması çok komik e, bir e, çıktı ortaya çıkarıyor. Bunun yanında e, Lost da diyebilirim. Aslında şu anda işte on demand dünyasında e, ilk ateşi yakan benim tarafımdan e, dizidir diyebilirim. O yüzden de Lost diyorum üçüncü olarak. Birincisi yani Fransa'da Côte d'Azur bölgesi diyebilirim. Özellikle o e, Nice, e, Cannes, Monaco vesaire o çevre benim için çok çok önemli. En çok Cannes e, çok etkilendiğim, çok sevdiğim bir yer diyebilirim. Onun dışında Amerika'dan Los Angeles bence e, hem e, şehrin genel havası, e, denize yakınlığı, insanların e, günlük hayatında denizle de olabildiğince yakın olması e, bence çok keyifli. Çok keyifli bir alan. Havası da inanılmaz güzel. Çok çok seviyorum diyebilirim orayı. Bunun yanında bir de kültürü olarak bize çok yakın olduğu için ve de e, gittiğim zaman kendimi çok yakın yemekler olsun, insanların yaklaşımı olsun yakın hissedebildiğimi gördüğüm için de Yunanistan diyebilirim. Biraz daha o adalar değil ama yani daha işte Atina olsun veya farklı küçük bölgeleri olsun, daha lokal hayatlar olsun oldukça ilgimi çekiyor. Çok çok seviyorum diyebilirim. Lise üç yılında dershanedeki e, fizik hocam diyebilirim, Halil Hoca beni alıp e, e, çok farklı bir alana yöneltmişti ve gerçekten de hayatımı değiştirdi. Eşit ağırlık öğrencisiyken beni bir fenci gibi çalıştırdı. Ona çok çok teşekkür ederim. E, Melis Ertem e, aynı zamanda. E, Melis de benim Hayatıma çok e, farklı değerler katan yöneticim, beni mobil reklam ve pazarlama alanına yönelten ve o alanda çok iyi bir profesyonel olmamı e, sağlayan, e, en azından öyle düşünüyorum, e, sağlayan kişi diyebilirim. Gerçekten hem problem çözme şekli olsun e, hem de bende açtığı ufuk olsun benim için çok çok önemli. Bunların yanında tabii ki annem, babam ve abim benim için çok çok önemli insanlar. E, hem ahlak olsun hem gene hayata bakış olsun, e, birçok değerleri ilk etapta bütün toprağı oluşturan aslında e, kişiler e, onlardır diyebilirim. Açık konuşmak gerekirse ben tahayyül ettiğimin çok ilerisinde olduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla da oldukça şükrediyorum Allah'a. O yüzden herhangi bir şekilde hani şu da olmasa veya şunu da yapsaydım, pardon şunu da yapsaydım vesaire diyebileceğim herhangi bir unsur yok. Aklımda böyle bir hayal de yok. Çok şükrediyorum. Çok iyi bir yerde olduğumu düşünüyorum. Özel bir listem de yok. Bülent Yar'ı dinlemek bu sorularla bence güzel olabilir. Ee, şu anda kendisi e, e, GroupM'in Türkiye C E O'su. Gene Melis Ertem'i dinlemeyi isterim bu sorulara ne gibi cevaplar vereceğini. Bir de girişimcilik ve de aynı zamanda yatırımcı e, e, noktasında e, çok merak ettiğim için çok da takip ettiğim bir insan olan e, Erdem Yurdanur'u örnek verebilirim.